Baş ile kuyruk. Bilirsiniz, yılan denen yaratığın bir başı bir de kuyruğu vardır. İki yanı da insanoğlu için tehlikelidir. Yılanın başıyla kuyruğu bir gün kavgaya tutuşmuşlar. Kuyruk şöyle demiş. Ben senden daha güçlüyüm. Üstelik senin kadar da tehlikeliyim. Ben de insanlara zarar verebilirim. Sen baş olduğun için bir şey mi zannediyorsun kendini? Evet demiş baş. Ben olmasam sen bir hiçsin. Ya demiş kuyruk. Ben hiçsem sen de hiç sayılırsın. Bu kavga bitmek tükenmek bilmemiş. Bir gün baş uyurken kuyruk Tanrı'ya yakarmış. Yüce Tanrım, nedir şu baştan çektiğim? Bıktım artık. Beni dilediği yere götürüyor. Canının istediği gibi davranıyor. Benim istediğim hiçbir şeyi yapmıyor. Oysa ben ondan daha güçlüyüm. Ne olur o kuyruk olsun, ben baş olayım, demiş. Tanrı duymuş bu sözleri ve kuyruğun dileğini kabul etmiş. Aniden kuyruk baş, baş da kuyruk olmuş. Yürü demiş kuyruk. Artık benim dediğim olacak. Bundan sonra ben nereye gidersem sen oraya geleceksin. Ve çekmiş başı yürümeye başlamış. Sağa sola çarpa çarpa paldır küldür yürüyormuş. Ortalığı yıkıp birbirine katmış. Bir uçurumun başına gelmiş, oradan da doğru aşağıya atlamış.